Merhaba arkadaşlar, Sündüsün Hobisi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu güzel modelin yapımını anlatacağım arkadaşlar. Bakın modelimiz çok güzel. Şöyle göstereyim sizlere. Ben bu modelle devam edeceğim arkadaşlar. Yani ilk başta siz ilmeklerinizi attınız. Attığımızı düşünelim. Sonrasında lastik veya haroşa ördükten sonra modelimizi uygulamaya başlayalım arkadaşlar. Modelimiz 8 ve katlarından oluşuyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Yani şu kısım şuradan buraya kadar 8. Bakın şuradan şuraya kadar 8, 8, 8 ve katlarından artı 4 ilmek 2, yani bu kenarlar için 2 de bu baştaki iki kenarlar için artı 4, 8 ve katlarından artı 4 ilmek diyorum arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Ben yapımına geçiyorum. Yani lastiğimizi ördük. Diyelim ki modelimizi uyguluyoruz. Kenar ilmeğimizi örmeden aldık. 1, 2 tane ters ördüm. 1, 2, 3 tane düz ördüm bakın. 1, 2 tane ters, 1 tane düz. 1 ters, 2 ters, bakın 2 tane ters. 1, 2 ve 3 tane düz. Bakın 1, 2, 3. 1, 2 tane ters, 1 düz, 1, 2 tane ters, 1, 2, 3 tane düz. Bakın şöyle yani 2 ters, 3 düz, 2 ters, 1 düz, 2 ters, 3 düz, 2 ters, 1 düz. Yani şöyle bakın. Bakın 2 ters, 1 tane düz, 2 tane ters, 1, 2, 3 tane düz. Bu model için 3 tane düz, 2 ters, 1 düz, 2 ters, 3 düz. Yani birinci sıramızı bu şekilde, modelimizin kuruluşu böyle arkadaşlar. Kenar ilmeğimi de düz veya ters nasıl kolayınıza geliyorsa örebilirsiniz. Şimdi modelimin arka yüzündeyim arkadaşlar. Kenar ilmeğimi yine örmeden aldım. Burada gördüğüm gibi düzleri düz, tersleri ters. Bakın tersleri ters örüyorum.
Düzleri düz örüyorum. Arka yüzünde hiçbir işlem yapmıyoruz. Ters ilmeklerimizi ters, düz ilmeklerimizi düz örüyoruz. Bu sıramızı da bu şekilde tamamladıktan sonra arkadaşlar kenar ilmeklerimi de örüyorum. Şimdi modelimizin ön yüzündeyiz. Bakın şöyle. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın bir ters, iki ters. Burada iki tane tersimiz var bakın. Burada 3 tane düzümüz var. Kenardaki bak 3 düzün bir tanesini alıyorum, örmeden aldım. 1 2 ilmeği beraber ördüm. Bakın iki tane düzümü ördüm. Bu örmeden aldığım ilmeği üzerinden geçirdim. Burada iki tane ilmeğimiz oldu. Bakın. 1 2 tane ters. Burada ise arkadaşlar şimdi bakın birinci ilmekten değil ikinci ilmeğimin içerisinden bir düz ördüm. 1 2 ters. Bakın şimdi burada 3 ilmeğim var. Yine modelimi uyguluyorum. Kenardaki ilmeğimi örmeden aldım. Bir düz, iki düz ördüm. Örmeden aldığım ilmeği üzerinden geçiriyorum. Bakın. 2 tane ilmeğim oldu burada. 1 2 tane ters. Burada yine birinci şişimdeki ilmekten değil bir alttaki ilmekten örüyorum. Düz olarak 1 2 tane tersim var. Bakın 1 örmeden aldım şöyle. Bir düz, iki düz ördüm. Örmeden aldığım ilmeği üzerinden geçirdim. 2 tane ilmeğim kaldı. Bu şekilde bu sıramızı da tamamlıyoruz. Bakın buradaki ilmeğimi örmeden aldım. 1 2 tane düz ördüm. Örmeden aldığım ilmeği üzerinden geçirdim.
Ters ilmeklerimi de örüyorum. Modelimizin arka yüzünde ise arkadaşlar gördüğümüz gibi örüyoruz. Şimdi bu sıramızda o kestiğimiz ilmeklerin yerine artırma yapacağız. Bakın örmeden aldım. Düz ilmeklerimi düz, yani gördüğüm şekilde bakın. Burada bir tane ters, 1, 2 tane düz. Bakın burada 3 ilmekten 2 tane kalmıştı. Ters olarak bir tane örüyorum. Bir doladım ve bir tane daha ördüm. Yani 3 tane ilmeğimiz oluştu bakın. Geri kalanını gördüğümüz şekilde tersleri ters, düzleri düz olarak örüyoruz. Bu 3 ilmeğimize gelince buraya bir tane ilmek atıyorum. Bakın 3 tane ilmek yapıyorum. Sadece arka yüzünde bu sıramızda burada artırma yapıyoruz arkadaşlar. Kestiğimiz bir tane ilmeği üzerinden geçirmiştik. Oraya bir tane ekleme yapıyoruz. Modelimiz gerçekten çok kolay ve güzel bir model. Bakın burada bir ördüm, bir doladım, bir ilmek daha ördüm. 3 tane düz ilmeğimi yerine koydum. Kenardaki bakın bir doluyorum, bir ters. Kenar ilmeğimi de ördüm. Şimdi modelimin ön yüzüne geldim arkadaşlar. Bakın burada artırmamızı yapmıştık. Bakın şurada şöyle. Bakın burada 3 tane düz ilmeğimiz oldu. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Ters ilmeklerimi ters. Buradaki 3 tane düz ilmeğimi düz örüyorum. Ters ilmeğimi ters. Bakın burada yine düzde arkada bir örüyorum. Düzde ikinci ilmekten örüyorum arkadaşlar. Düz ilmeklerimi düz olarak aldığım ilmeği de düz örüyorum. Bakın. Bu şekilde modelimiz gerçekten çok hoş bir model. Terslerimi ters, düzlerimi düz olarak örüyorum. Aldığım ilmeğimi de düz ördüm. Kenar ilmeğimi de örüyorum. Bakın modelimiz bu şekilde arkadaşlar.
Arka yüzünde yine zaten ilk başta başladığımız yere geldik. Şimdi buradan ters yüzünde aynı gördüğümüz şekilde tersleri ters, düzleri düz olarak sıra sonuna kadar öreceğiz. Ön yüzünde ise tekrar göstereyim isterseniz arkadaşlar. Kısa bir anlatım daha yapmak istiyorum. Şöyle tersleri ters, düzleri düz olarak öreceğim bu sıramda. Videoyu çok uzun tutup sizleri daraltmak, bunaltmak istemiyorum. Az ve öz anlatmaya çalışıyorum elimden geldiğince arkadaşlar. O yüzden ama şimdi model geçişi bu sıramızda ördükten sonra modelimiz tamamlanıyor. İkinci modele geçişi de az olarak göstereceğim. Kenar ilmeğimi de ördüm. Bakın şimdi modelimin ön yüzündeyim. Burayı tekrar anlatmak istiyorum. Şu kapattığımız yeri biz şuradan başlamıştık. Burası bir model oldu. Ters ilmeklerimi ters örüyorum. Bakın burada 3 tane düz ilmeğimiz var. Kenardakini örmeden alıyorum. 1, 2 tane düzümü örüyorum ve bu örmeden aldığım ilmeği üzerinden geçiriyorum arkadaşlar. Bakın. Terslerimi ters. Buradaki düzümün ikinci ilmekten alıyorum. 2 tane tersim var. Bakın örmeden aldım. 1, 2 tane düz, örmeden aldığım ilmeği üzerinden geçiriyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, bildirim tuşunu aktif hale getirmeyi unutmayın. Yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Her gün yeni model, yeni videolar atmaya çalışıyorum sizler için arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.